Burada kuyuların sondajına başladık. Şu an Makaleri köyündeyiz. Masagori bölgesinde Makaleri köyünde. Bu toplu kuyu yapılıyor. Burada şimdi sondaj yapılıyor. Rahat kazabilmek için, boruları yerleştirmek için önce suyla ıslatıyorlar zemini, kuyunun yapılacağı zemini. Zemin yumuşadıkça kazmaya başlıyorlar. Şu an Sahra Çölü'ndeyiz. Burada temiz suya ulaşma imkanı bulunmayan bölgelerde su kuyuları açıyoruz. Bu yakında, bu köyde herhangi bir su kuyusu, temiz su kaynağı yok. Bayağı uzağa gidip su almaları gerekiyordu. Şimdi inşallah buraya kuyu açtıktan sonra burada 500'den fazla kişi faydalanacak inşallah bundan. Şu an kuyunun sondajı bitti burada. Pompayı, tulumbayı yerleştiriyorlar. Şu an 45 metreye kadar indi sondaj, derin yaptık. Yaklaşık 15-20 metre gibi su bulunmuş, 45 metreye kadar indiler. Buraya çok önceden yapılmış bir kuyu var. Çalışmıyor, kurumuş. Yani sondajını çok az yaptıkları için genelde böyle problemler var. Sondajı derin yapmadıkları için kuruyor böyle. İnşallah bir tane buraya biz derin sondajlı yapacağız. Selamünaleyküm. Şu an burada yetimlerin eğitim gördüğü bir medresedeyiz. Burada 40 yetim eğitim alıyor. İnşallah burada iftarımızı vereceğiz. Şimdi iftar programımızı yapacağız. Destek olan herkesten Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Şu an 40 yetimin eğitim aldığı bir yetimhane burası. Burada inşallah 300 çocuğa iftar programı yapıyoruz. Birazdan inşallah önce çocuklara oyuncak dağıtacağız. Sonra da ezan okunmasıyla inşallah iftarımızı açacağız. Destek olan herkesten Allah razı olsun. Şu an Sahra Çölü'nde zekatları dağıtıyoruz inşallah. Burada hasta bir ailenin evine geldik. Elhamdülillah. زيادة 5 8.
صورة. هذه صورة جميلة والله.
Burada bir yetimhane burası. Çocuklar burada gerçekten şartlar çok zor. 45 derecenin üstünde hava var sürekli. Ve burada bu şartlarda kalıyorlar, eğitim görüyorlar. Burası bir yetimhane. Yani genelde burada dolaştığımız tüm yetimhaneler bu şekilde. Bu şartlarda kalıyorlar, bu şartlarda eğitim alıyorlar. Şimdi bir yetimhanede inşallah iftar vereceğiz. İftardan önce de yanımızda getirdiğimiz oyuncakları çocuklara dağıtacağız inşallah.
Selamünaleyküm. Şu an Allam E köyünde inşallah kuyumuzun açılışını yapacağız. Burada temiz suya ulaşmakta güçlük çeken bölgelerdeyiz. Daha önce buradaki insanlar kilometrelerce ileriden temiz suya ulaşmaya çalışıyorlar. Hatta sağlıksız suya ulaşmaya çalışıyorlardı. Burada inşallah şimdi temiz ve sağlıklı suya kolaylıkla ulaşabilecekler. Temiz suya ulaşmakta güçlük çeken bölgelere su kuyuları inşa ediyoruz. Bu bölgede herhangi bir su kuyusu yok ve sağlıksız suya ulaşmak için bile kilometrelerce yola gidiyorlardı. İnşallah bu kuyumuzdan sonra bu sorun ortadan kalkacak. Çad'da özellikle temiz suya ulaşamadığı için tifo, dizanteri, hatta ishal kadar basit bir hastalık sebebiyle günde yaklaşık 1000 çocuk yaşamını yitiriyor. Çav köyündeyiz. Argeler köyündeyiz. Sahra Çölü'nde Ufula köyündeyiz. Sahra Çölü'nde Makaleri köyündeyiz. Kaymari köyündeyiz. Şu an Sahra Çölü'nde Neri köyündeyiz. Sahra Çölü'nde Kuykumkuyunde köyündeyiz. Malafia köyündeyiz. Kale Şükrü köyündeyiz. Sahra Çölü'nde Apkarno köyündeyiz. Mescit Atuba köyündeyiz. Şu an Sahra Çölü'nde Tiveha köyündeyiz.
Kabulu kabulu. Maşallah maşallah maşallah. Kabulu kabulu kabulu. Zeyt zeyt zeyt. Maşallah maşallah maşallah. Zeyt zeyt.
Burası kuyu açtığımız bir köy. Şurada az önce kuyu açılışı yaptık. Susuzluktan, açlıktan burada hayvanlar telef oluyor. Şu an çölde bir yetimhanede bayramlık dağıtacağız inşallah. Şu an Afrika Çad'dayız. Yaklaşık bir haftadır buradayız. Bölgede değişik yardımlar yaptık. Su kuyuları açtık, zekat dağıtımları yaptık, yetim giydirmeler, ayrıca adaklarımızı kestik, iftarlar verdik burada her akşam, kaldığımız her akşam yetimlere ve yoksullara iftar dağıtımları yaptık. Şu anda bir yetimhanedeyiz. Bura hakkında biraz fikir edindik aslında ilk gelişimiz Çad'a. Burada kaldıkları yerler, yetimlerin kaldıkları ya da işte insanların kaldıkları yerler, şartlar gerçekten çok zor. Burası Sahra Çölü, çok sıcak, 45 derecenin üstünde sıcaklık var. Su yok, su kuyuları olan da kurumuş. Burada gerçekten çok büyük bir yoksulluk var. Yani böyle bir şey tahmin etmiyorduk geldiğimizde. 2022 yılında böyle bir şeyle karşılaşacağımızı hiç tahmin etmedik. Onlarca, yüzlerce hayvanı sadece bizim gördüğümüz telef olduğunu gördük. Yol kenarlarında susuzluktan, sağlıksız, yani yiyecek ot yok. Yani hayvanların yiyeceği ot dahi yok hiçbir yerde. Su zaten yok. Burada gerçekten çok sağlıksız şartlar. Ortalama 1000'e yakın çocuğun günde sadece Çad'da burada 1000'e yakın çocuğun sağlıksız, yetersiz beslenme ve sağlıksız su sebebiyle ya da temiz suya ulaşamaması sebebiyle yaşamını yitirdiğini öğrendik. Yani gerçekten elimizden geldiğince buraya yine bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah. Çok ihtiyaç var burada. Tekrar tekrar geleceğiz Allah'ın izniyle. Gerçekten şartlar çok çok zor burada.
مرحب بقدومك يا رمضان ونعيش ونصومك، مرحب بقدومك يا رمضان ونعيش ونصومك يا رمضان، بعد انتظارنا وشوقنا إليك جيت يا رمضان. مرحب شهر الصوم، مرحب لياليك عادت في أمان، بعد انتظارنا وشوقنا.